Ya benim aklım Kandemir abi de kaldı. Adamı yalnız başına gönderdik oralara.
Ya acayip koydu millet bana da. Bir de biz hiç böyle ayrı gayrı kalmaya falan alışkın değiliz ya.
Ya şimdi biz bir anda babasız kaldık ya. Sanki normalde çok babamız varmış gibi. Ondan böyle olduk yani.
Aa ne diyeceğim sana? Oğlum bizim çocuklar eve yerleşmiş. Gidelim uğrayalım bir ara.
Harbi mi? Harbi gidelim görelim ya.
Kim?
Ceyhun.
Ne diyor?
Hiç öyle ne haber ne yapıyorsun diyor.
Ne yapıyorsunuz siz kaş göz? Hayırdır?
Yok bir şey.
Ferdi'cim işte bu klasik yani sözlücülük muhabbeti böyle oluyor. Mesaj şeydir.
Ya Ferdi ne olur ya bitsin artık bu tez ya. Yani yalandan aile olmak güzel de yalandan sözlenmek korkunç bir şey.
Bitecekler ya bitecek. Biz vicdanımızı kaybetmeyelim. İyilik bir şekilde dönecek bize, tamam mı?
Kız, benim triliçem nerede?
Yaptım ben onu. Allah Allah. Dükkanda e şimdi güzelce sütü diye içine çeksin. Yarın çok tatlı olacak o.
Ya bir de arkadaşlar, Kandemir abi gitti diye üzülüyoruz ama neticede iyi bir şey için gitti. Belki yarın bir gün biz de iyi bir şey için hep beraber bir yere gideriz ha?
Ya oğlum beni dinleyin ya. Bir kere de olaylara şöyle başka bir tarafından bakın. Rica edeceğim ya. Şimdi tamam büyükler böyle evden gidince ev böyle kötü bir yer olmuyor yani. Hatırlayalım bunu rica ederim. Annem baban gider böyle ev senin yani senin olur. Küçükken de öyle değil miydi kızım? Anneyle baba gidince evde parti. Ay benim dilime eşek arısı be. Ben çok unuttum ya. Çok mu ayıp ettim ben? Çok özür dilerim çocuklar. Ay çok özür dilerim ya.
Alışıkız biz bebeklikten beri kimsesiziz.
Aynen sonradan olmadı ya.
Ya.
Rahat ol.
Seviyoruz seni.
Ay vallahi bak çocuklar şurama bir şey indi ya.
Ya biraz pot kırdın şimdi, ne yalan söyle.
E tamam daha işte o.
Abi onu şöyle koyun. Onun daha yeri belli değil çünkü. Eyvallah.
İyi günler efendim.
Sağ olun.
İyi günler, teşekkürler.
Ben size de şöyle takdim edeyim. Hatta şunu da vereyim ya.
Tamam komiserim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi tschüss.
Hadi gel biz de içeri geçelim.
Ceo. Em, yatak almadın mı yani, yok mu?
Ya Maşuka senin niye aklın fikrin hep yatakta ya? Geri zekalı almadım yatak falan. Burada mı kalacağım? Bir ara alırım işte.
Ben sana alırım yatak o zaman. Hediyem olur. Ben kendim seçeceğim.
<laughs> Maşuka yatak işine falan karışmıyorsun ha. Bana bak. Bu Derya annemle konuşmuş ya. Ne konuşmuş?
Bozuntuya vermiyor. Yani yengem bir şey bilmiyor ama şüpheleniyor yani.
Neyse ama yani sonuçta Derya da hani bu ev işinin böyle bir gizli kalmasını istiyor gibi değil mi?
Ya jeton atladı mı yani? <laughs> Tabii ki. Senle Derya, benle Kandi bu evde çok mutlu olacağız.
Maşuka, güzel kuzenim. Kandemir abiyi karıştırmıyorsun tamam mı? Vallahi yanarız Maşuka. Anladın mı? Vallahi yanarız.
Karıştırmayacağım. Karıştıracağım.
<laughs>
Hadi ben gideyim, yengem şüphelenir yoksa.
Şş, bana bak. Teşekkür ederim ha.
Sen olmasa ben hayatta cesaret edemezdim.
Tabii ki canım Ceyhuncuğum.
Oh! Ya belli, yürü git ya!
Ağırdı, pilates, pilates.
Hadi.
O zaman şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Yani dediğiniz bütçeye çekilecekse hiçbir sorun yok.
Hiç merak etmeyin. Yani eksiği olur, fazlası olmaz. Benim olayım bu zaten. Tek mekanda ucuz filmler. Ben ayrıca zaten Ucuz Filmler Derneği'nde başkanıyım.
O zaman tek bir isteğim var. Senaryoyu yarın sabah istiyorum. Bir an önce okuyalım, kararımızı verelim.
Aa, hiç merak etmeyin Rıfat Bey. Yarın sabah dokuzda mailinizde senaryo olacak. Çok haklısınız. Bu şeyler, senaristler büyük kolpacılar yani. Sabah gönderiyorum diyor, akşam yarım yamalak geliyor. Çektin, çekemedin, geldi, gelemedi. Çok haklısınız, çok haklısınız. Bizde öyle yanlış şeyler, yalan şeyler yok.
O zaman yarın görüşürüz.
Memnun oldum Rıfat. Tosunum, görüşmek üzere.
Tosunum mu dedin?
E, tosun gibi herif. Çerez ver, azıcık daha çerez ver bize, ver.
Alo, ne yaptırdınız?
Ha Karlos, tamam abi Rıfat'a kaktırdık filmi ama senaryoyu görmek istiyor adam.
E tamam, hallederiz.
Abi yarın sabaha kadar vaktimiz var ya. Ne yapacağız bilmiyorum ki.
Ha. Siz eve gelin, çözeriz bir şekilde, tamam.
Ne diyor?
Üf, herif filme tamam demiş de senaryoyu istiyor acil.
Ne oluyor öyle senaryo menaryo filan? Filmci mi oldunuz yoksa siz de ha?
Öyle konulu bir şeyler çekiyoruz Servet abi.
Öyle amatör olarak işte kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz.
Servet abicim biz aile olarak sinemaya acayip düşkünüz.
Ne diyorsun ya? Sinema sevilmez mi be evladım? Filmlerle büyüdük biz ama nerede o eski sinemalar, o eski filmler? Hiç unutmam. Bir gün Beyoğlu'nda bir sinemaya götürmüştüm yengenizi. O film yüzünden aramız bozuldu şerefsizim.
Hangi filmmiş o Servet abi?
Bazıları sıcak sever. Marilyn Monroe oynuyordu. Yengeniz Marilyn Monroe'dan kıskandı beni. Marilyn çıkıyor sahneye, perdede danslar manslar ama bakma görme yani bir içim su, bir içim su. Yengeniz elleriyle gözlerimi kapadı. Ya yapma Allah aşkına hatun dedim, yapma. Marilyn zaten benim tipim değil. Sinemadan çıktık, bir profiterol ısmarladım. Zor aldım gönlünü yani, hikaye böyle. Arada bir nostalji yapalım diye Beyoğlu'na bir sinemaya gidelim diyorum ama ne fayda. Hepsi ya kapandı ya yıkıldı. Şimdi bütün sinemalar aynı. Ha oradakine gitmişsin ha buradakine. Alışverişe gitmişken arada bir sinemaya da uğruyorum işte. Hadi evlatlar, hava soğuk, ben üşütmeyeyim sizi. Ben de içeri geçeyim.
Hadi sen de camı kapat, üşüme Servet abi.
Ebala mabala öyle bir şeyler dolaşıyor ortalıkta, aman dikkat edin kendinize. Eyvallah.
İyi akşamlar Servet abi.
Ya anahtar kimde ya?
Sende anahtar, sende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.